Evet, şu andan itibaren bana da Overwatch açıldı. Ben de Overwatch videoları çekeceğim artık. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Overwatch açıldı çünkü yüz elli dört galibiyetim var. Altın Nova'yım. Ve bin altı yüz saatim falan var. Bunları ele aldığımızda Overwatch'ın bana açılmama gibi bir durum yok. Şimdi Overwatch'ın ne olduğunu anlatayım hemen sizlere. Şimdi birçok kez report edilen kişiye bir tane maçını size getiriyorlar, tamam mı? O kişinin maçını size sizden izlemenizi istiyorlar. Ve buna göre bir karar vermenizi istiyorlar. Vereceğiniz kararlar doğrultusunda adam işte ne kadar ban yer onu bilmiyorum. Fakat ciddi bir tutar şeyde günlük bir ban yiyor. Şimdi birinci adım delilleri indirir. Ben zaten indirdim, burada duruyor. İnc-, incele dediğim anda maç açılacak. Delilleri inceleye tıkla ve vakanın tekrarını izleyeceğiz. Son olarak da seçeneklerden uygun kararı seç. Maç bitecek. Top, e, ortalama on dakika falan. Bak burada yazıyor on dakika falan bir izleme süresi olacak. on dakika izleme süresinden sonra sana bir tane şunun gibi bir menü çıkacak. O menüden adamda hangileri olduğunu düşünüyorsan onu işaretleyeceksin. Ama yüzde yüz eminsen işaretleyeceksin. yüzde yüz değilsen yetersiz delil diyeceksin. Kesinlikle ama kesinlikle yüzde doksan dokuz eminsen işaretleme. Bu kadar. İncele diyelim. Oo, Vertigo oldu. Vertigo iyi değil mi? O zaman biz kulaklığımızı takalım. Oha. Ha, adam şeyden reportlanmış direkt. Yani ısınmadan reportlanmış. Bakalım. Da ısınmadayken reportlanan adamın hile olmadığı şüpheli. Bakalım. Şu anda duruyor. Herhalde hileyi köklüyor. <laughs> Bir dakika. Bir dakika, böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Adamın attığı her şey kafa gidiyor. Bir dakika. Yani eğimi aşağıdayken adam onu vuruyor. Bakalım. Güzel. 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 Ne? Kardeşim sen son headshot bükücüsün. Ne yapıyorsun? Senin kafa atman lazım. Evet. Bir bunny hop gördük. Çok güzel. Tamam. Aim kayması var. Bundan ban yiyecek.
Bakalım. Bakıp da şu skin'e bak ya. Efsane skin. Güzel. O. O. Adam kırmızı. <laughs> Yapamasaydı çok güzeldi.
Grenade.
Ban yaptı, hızlandırdı herhalde. Ne olacak lan? Hileyi ayarladı. Hile ayarlıyor şu anda bence. Yani başka bir sebebi olamaz. Çünkü çünkü gördük yani bayağı şey. Hop. Hop tamam. Tamam. Ne? Wallhack var. Aimlock var. Çok güzel. Wallhack da var. Her şey var. Maşallah. Bu arada karşı takım Eko iken aldı. Az önce Eko iken aldı. Yani bu demek oluyor ki yani bu demek oluyor ki aslında karşı takım gerçekten çok iyi. Bu takım mal. Ama yenemediler.
Deploying flashbang.
Oo, aşağı atlıyorlar sırayla. <laughs> Çok tuhaf şeyler oluyor. Bakalım. Bunlar ban yiyecek o zaman bunlar. Bir dakika. Ne oluyor lan? Bir kez daha atlarlarsa ban yiyecekler. Ciddi ciddi öyle bir şey olacak mı? <laughs>
Flashbang.
Bir kez daha aşağı atlarlarsa kaybedecekler bu arada. Hepsi topluca ban yiyecek. Evet, çok güzel. <laughs> Bu arada bir kez daha atlarlarsa ban yiyecekler. İyi izle bak. Evet. Şüphelinin takımı. Ne? Hadi sen de atla. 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 Allah'ım ya Rabbim. Adam bir kişi kaldı. Çok garip bir şey olacak. Çok garip bir şey olacak şu anda. Takımın tamamı banlanırsa ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Oyun biter. Bu kadar net. Evet. Hilecimiz karşı takıma hiç acımamış. Biz de ona hiç acımayacağız. Kararı bildir diyoruz. Ve adam ban yedi şu anda. Tamam, ben yeni delilleri indirip geliyorum. Ve ikinci Overwatch videosuna da geldik. Bakalım nasıl bir Overwatch videosuna rastlayacağız. Her neyse. O zaman biz inceleyelim delilleri. O haritamız Dust oldu. Güzel. Haritamız Dust oldu. Severiz Dust'ı. Şimdi Dust haritası olduysa mutlaka midden çakmalar vardır herhalde. Evet. Bir klasik hileci silahı. <laughs> Yani bunny hop yaparak gidiyor ya. Yani bunny hop yaptığı için bile gitti bana. Kanka şöyle yapmayın işte. otuz F P S'le video çekiyoruz sözün ortasına. Adam gibi oyun oynayın. Bak bak şuna bak. Tavşan gibi zıplıyor.
Throwing smoke. Throwing flashbang.
Lan. Karşıda mı hile var? Yoktur ya.
Burn!
Bu adam ban yiyecek.
I'm throwing a grenade.
Çok büyük ihtimallere dayanarak söylüyorum ki bu adam ban yiyecek. Görüş desteği var mı acaba? Ona bakalım. Yani nişan hilesi var, bunny hop var. Tamam, onları geçtim.
Grenade!
Diğer hileler var mı? Onlara bakalım önce.
I am planting the bomb.
Yok gibi ya. Görüş desteği var mı? Yoksa sadece aim lock mu var?
Smoke!
Tamam. Karşımıza namussuz bir hileci gelmeyecek. Hep böyle karşı takıma oyunu zehir eden kişiler gelecek. Çok açık ve net bir şekilde durum bu.
Throwing smoke.
Böyle insanlar başka insanların oyun zevkini piç ettiği için bunlara tek sözüm bir daha hile yapmayın. İlk defa küfürsüz bir şey yaptım lan. Ben de şaşırdım.
Laying down smoke.
Bakalım.
Throwing flashbang.
Evet, çok güzel uça uça gidiyor adam.
Incendiary.
Hile dön böyle. Böyle vur adamlara. Kardeşim o adam öyle vurulmaz ya. Neyse. Oh, adam ace aldı. <laughs> Orada olduğunu
Incendiary out. I'm defusing the bomb. Let's get this done. Smoke. Deploying flashbang. Incendiary. Fire in the hole. Grenade out.
Çok güzel bir vuruş. Evet. Adamın A W P'si gitti lan. Yazık, adamın A W P'si gitti.
Planting.
Bu nasıl bir bunny hop? Ben arkadaşlarla girerken yapamıyorum böyle bunny hoplar falan.
Throwing fire.
Evet. Ortada da hile var. Karşıda da hile var. Bak tüm takım şey kalıyor, eko kalıyor. Bir tek o eko kalmıyor.
Throwing fire. Smoke.
Gerçi eko round deyip de parasını ekipman harcayanları da anlamıyorum hiç.
Throwing a grenade. I'm throwing a grenade.
Süpersin.
Piramide acıdım lan. Adam bir ümit, bir ümitle vururum zannediyor. Tabii vuramadım. Ama merak etme. Bu adam ban yiyecek. Bu adam ban yiyecek. Merak etme.
Laying down smoke. Molotov!
Kardeşim hilesin zaten. Git maçı kazandır işte.
Grenade! I am planting the bomb.
Ace at. Ace at. Sevle ya, boş ver. Gitmeye değmez. Değil mi yani sonuçta?
Grenade!
Biri davet atıyor öküz gibi. Ve ben ona demiştim ben Overwatch videosu çekeceğim diye. Karşıda da hile var lan. Dalmatian hile lan. Kim düştü maçtan? Şüphelinin otuz beş leşi var. Lan şüpheli, lan şüpheli. Senin Allah belanı versin. Senin yüzünden otuz F P S video çekiyoruz.
Throwing fire!
Oo. Ya yeter artık. Cidden. <laughs> Bıktım artık bu hilecilerden. Ne yapacağım biliyor musun bu hilecilere? Alacağım silahı. Tutacağım kafasına. Sıkacağım şimdi. C S'deki hilecilere aynen böyle yapacağım. Evet, Ace mi geliyor? Zıpla çak kafayı. Ne ıvır zıvır yapıyorsun? Zaten hilesin. Bas tetiğe, adam gitsin. Allah Allah. Evet, evet, buraları atlasak hiç kötü olmaz. Her neyse. Şimdi şüpheye yer bırakalım, bırakmayacak kadar bariz. Bariz. Valek vardı değil mi? Valek. Vardı lan, hatta hayvan gibi T-Base'de dolanıyordu böyle. Vardı vardı. Oyun bozanlık yok sadece.
Kararı bildiriyorum. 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 Önce bir reklam arasına geçiyoruz. Logitech mouse'ları dünyanın en iyi mouse'larıdır. Efendim siz nasıl Logitech mouse'una geçtiniz? Bakın şimdi. Bu Logitech mouse'u alıyorsun. Önce iki kere üstüne oturuyorsun. Sonra da şurada iki tane tık tık yerleri var. Onlara hızlı hızlı tık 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 yapıyorsun. Sonra da a, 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 hayır. Onu sonra yapacaktım ben. Peki. Neyse zaten adama eninde sonunda bana atacaktım. Güzel, güzel, güzel. Güzel. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese merhaba. Bugün Overwatch yapacağız. İlk bana Overwatch gelmemesinin imkanı yok. Şimdi
Oo, ne yapıyorsun? Hayırlı işler, kolay gelsin.
evet arkadaşlar, bugün dur. Birçok kez raporlanan kişinin şüpheli olup olmadığını tespit etmek için size onun maçını gönderiyorlar. Ve siz o maçı izleyip de senin ben abine.